Allah'a sığınacağız Celle Celaluhu. Ahir zaman fitnesinin içerisindeyiz. Rabbimize sığınıp yürüyelim. Emin olun, bizi hep hataya düşüren insanlar ne der diye yaşamamızdır. Allah ne der, Resulü ne der, büyükler ne der diye yaşasak bizi kimse yolumuzdan edemeyecek. Yürüyüşümüzden de edemeyecek. Türlü türlü fitneler etrafımızda dönüyor. Türlü türlü oyunlar da oynanıyor. Dedik ya, güzel Allah'ın dinini anlattın diye çokları sana cephe de alıyorlar. Ama bundan üzülüyor. Çoğu zaman duyuyorum insanları da. Dua ediyoruz tabii o insanlara da Allah'ın dinine hizmet etmişler. İşte geçen gördüm NİHAT HATİPOĞLU hastalığa yakalanmış herhalde. Allah şifa versin. Herhalde karşı taraftan ölsün de kurtulsak tarzında bir şeyler söylemişler galiba. Selametlik insan da üzülmüş herhalde o söylenene. Yani Allah Subhanahu ve Teala dine hizmet ederken Celle Celaluhu insanların sözlerini kale almamak lazım. İnsanlar konuşur yani. Ve emin olun onların konuşması bereket olur. Onların konuşması bize tesir etmez. Allah dinine yürüyen insana tesir etmez. Hatta bereket olur eğer güzel bir şekilde sabredebilirsek. Allah'ın dinine hizmet eden insan o yola çıktığı zaman Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretleri bize bunu öğretti. Şeyh Nazım Kıbrisi koskoca evliya olduğu halde, evliyalar sultanı olduğu halde emin olun arkasından çok konuşulan en büyük evliyadır belki de. Ama hiç umursamaz söylenilenleri. O yaptığı dini hizmet üzerine sabittir. Konuşanları duymaz bile yani. Biz hizmetimize devam edeceğiz. Doğru bildiğimiz yoldan devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi Allah yoluna çıkıyorsun, Allah'ın dinini anlatıyorsun, bakıyorsun. En büyük ulemalar da, evliyalar da hep böyle yapmışlar zaten. Yani Şahin Nakşibendilerin hakkında, aleyhlerinde de neler söylenmiş. Neler neler söylenmiş yani. Ki evliyalar sultanı olarak bilinen Bayezid-i Bestami Hazretleri hakkında da neler neler söylenmiş. Ki devamlı ismini naklettiğimiz Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Yani öyle iftiralar atılmış ki aleyhine. Geçen okudum da şaşırdım bayağı. Şimdi orada makam Muhammedi'yi anlatıyordu mübarek de Efendimizin makamını. Düşünün, evliyalar bizim gibi insanlar diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem makamına gökteki yıldıza baktığımız gibi bakabiliriz ancak diyor. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri. Düşünün. Meleklerin meleği illiyin, meleği alayı baktıkları gibi bakabiliriz ancak onun makamına diyor. Efendimizin makamını öyle yüksektir yani. Böyle anlatımda bulunan bir zata şöyle iftira ediyorlar. İşte Amine'nin oğlu Daireyi daralttı. Benden sonra peygamber gelmeyecek dedi. Hani gelebilir manası varmış gibi Muhyiddin İbn Arabi de kendine peygamber diyormuş gibi böyle bir iftirayı uydurup Muhyiddin İbn Arabi'ye nispet etmişler. İmam-ı Şarani Hazretleri diyor ki bunun iftira olduğu apaçıktır işte. Bakın Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri diyor ki peygamberin makamını biz yıldızı seyrettiğimiz gibi seyredebiliriz. Efendimiz'e anlatımına bak yani. İşte her evliyanın aleyhine bir sürü iftiralar oluyor. Şeyhimiz Nazım Kıbrıs Hazretleri de bize bunu öğretti yani. Sen ne konuşulursa konuşulsun Allah'ın dinine hizmet etmekten geri durma. Senin vazifen bu. Beğenirler, beğenmezler onlar kendileri bilirler. Biz, bizim büyüğümüz, bize sözü geçen, önder edindiğimiz, bize güneş olan zata aykırı olmayacağız. Allah onu bize ışık eyledi. O yolda Allah'ın yolunda ilerleyeceğiz. Celle Celaluhu. Seversin, gelirsin aynı ışıkta birlikte ıslanırız. Sevmezsin, senin bileceğin iş. Sen sevmedin diye ben değişecek değilim. Cahil insanların, bilgisiz insanların, nefsiyle hareket eden insanların sevgisine göre hareket edersek münafık oluruz zaten. Ki çoğu hocalarda da maalesef bu hastalık vardır yani. Milletin hoşuna gideceği şekilde değil, anlayacağı şekilde konuşmak sünnettir. Ala kadri ukulihim, ala hevahum demedi Resul-i Ekrem. Hevalarına göre konuş, isteklerine göre konuş. Onun için kıssa anlatmayı çoğu alimler hoş görmemiştir. Konuyu anlatırsın, konuyla alakalı bir kıssayla bağlarsın diyor. Sade kıssa anlatmayı hoş görmedi alimler. İşte Allah yolunda yürürken Celle Celaluhu, ben Rabbimin rızası dairesinde yürürüm. Konuşan konuşur, kendi bilir. İşte uluların söylediği o söz var ya, milletin cefasıyla rahatsız olan insan, ledun ilminin kokusunu dahi alamaz. Böyle. Biz Allah'a kalbimizi dönüp milletin cefasını yüklenip yürümektir işimiz. Konuşacak, kimi zaman hoş konuşacak, kimi zaman dediğimizi anlamayacak, kimi zaman millet üzerimize iftira edecek, o yanımızda çok sevdiklerimiz bize arkasını dönüp gidecek. Olacak bunlar. Biz ne yapacağız? Aman gitme diye ağlamayacağız yani. Biz ya Rabbi sen benden razı ol. Ben senin yolunda yürüyeceğim. Seni razı etmek için uğraşacağım. Ha bu başıma gelen bu imtihanda eksiğim varsa affeyle ya Rabbi. Settarul uyub, gaffaruz zunubsun sen. Ayıpları örten, günahları silensin sen. Ben senin ipine sımsıkı sarıldım. Senin yolundan bir zerre miktarı kenarıya kaymam. Eksiklerimi sen tamamla ya Rabbi. Deyip Allah yolunda yürüyeceğiz Celle Celaluhu. Yaptığın ibadetler 10 senedir, 20 senedir insanlara hizmet ediyorum. Çoğu hocalar mesela kimisi başına gelen bir takım imtihanlarda insanların arkasını bırakıp gitmesinden rahatsız olup olmuşlar da dert yanmışlar. Çoğu vakitte bakarsın bunu evliyalarda hiç görmezsin.
Hani şey oluyor ya bu <laughs> Nasreddin Hoca'nın meselesi gibi, hani fili söylemeye gitmiş ya Timur'a. Herkes arkasında. Hocam sen söylersin bunu, sen söylersin. <laughs> Timur'un tam yanına çıkacak. Yara herkes yolda dökülüyor tabii. Bir bakıyor. Biz işte halkımızla geldik size bir... Hani halk diyor. Bakıyor kimse yok arkasında. Ne söyleyecektin hoca efendi demiş Timur da. Demiş bir fil yetmedi bize iki tane. <laughs> Yalnız kaldı, bize bir tane daha gönder. Halka kızınca. <laughs> Şimdi hani <clears throat> insanlara kızarak bir yere varılmaz yani. Evliya-i kiramın yolu onun için harika bir yoldur. Ne geliyorsa Allah'tan kardeşim. Bugün yanımda 30 kişi var. Yarın 3000 kişi var. 30.000 kişi var. Gelen Allah'tan, giden de Allah'tan. Celle Celaluhu. Ben Allah'ı razı etmeye bakarım. Celle Celaluhu. İnsanlar dıştan baktığı zaman etrafımda 30.000 kişi toplandı diye büyük bir hoca zanneder beni. Halbuki ben 30 kişiye vaaz ederken belki daha hikmetli sohbetler yaptım. Daha büyük sırlar anlattım belki de yani. Onu idrak edemez. Onun için insanların bakışına göre değil, Allah ve Resulünün ve bu yolun ulularının bakışına göre yürüyeceğiz biz. Allah'ın izniyle. O vakit dertten tabii ki kasırgalar esecek üzerimize. Kederden esecek ama hiç bizi sarsamayacak. Oynatamayacak yerimizden yani. Biz insanların konuşmasından değil, Allah'ın buğzundan korkarız. İşte ayet de onu söylüyor. لَمَقْتُ اللّٰهِ اَكْبَرُ مِنْ مَقْتِكُمْ. Bak bunu aslında ezberleyip unutmamak lazım. İnsanlar konuştuğu zaman içinde sıkıntı hisseden derviş, bunu tefekkür et. Allah'ın buğzu insanlarınkinden çok daha, çok daha büyüktür. Ben Allah'ı kızdıracak bir iş yaptım mı? Yapmadım. Konuşun o zaman. Sorun yok. Hani o şeyh efendi demiş ya. <laughs> Evlenmiş bir tane hanımla da büyük şeyh demişler kadına da. Bu çok büyük evliyadır. Bakmış geceleri uyuyor ya. <laughs> Bekliyor sabaha kadar ibadet yapacaktı. Geceleri uyuyor. Son vakitte kalkıyor. 2 rekat kılıyor falan. Yahu demiş ben de seni gündüz oruç da tutmuyor. <laughs> Bana çok büyük evliya dediler senin için demiş ya. Sen gece de uyuyorsun, sabah da oruç da tutmuyorsun demiş. Sorun yok demiş ya. Bütün Sakarya benim için çalışıyor zaten demiş. <laughs> Nasıl senin için çalışıyor demiş. Hepsi aleyhime konuşuyorlar demiş. <laughs> Allah hep bana yazıyor onların konuşmalarından <laughs> Celle Celaluhu. Şimdi millet konuşur, sana bunun ziyanı yok. Allah'ın izniyle. Sen mahal verme sadece. Hani peygamberin sünnetini eda et sadece. Hani o fitneye yol verecek, yön verecek bir şey sağlamamaya çalış. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam vakti hanımlarıyla konuşuyordu yolda da mübarek.
Yoldan Hazreti Ömer geçiyor. Çağırdı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Dedi ki ya Ömer, bu benim hanımım Sevde'dir. Bu da şeydir, diğer hanımın ismini söyledi. Ondan sonra ya Resulallah dedi, yani sizin hakkınızda böyle bir şey düşünür müyüm? Hani yabancı bir kadınla konuşacağınızı düşünür müyüm? Halbuki Fahri Cihan ama bize sünneti öğretiyor yani. Hani sen bir yerde birisiyle konuşursun. Oradan geçen de bu kimle konuşuyor falan filan, içinde bir vesvese oluşur ya, hemen itiraf et. Bu benim hanım ya. Yabancı değil ama şimdi hanım da desen sorun. <laughs> İnsanlar öyle, Allah muhafaza buyursun. <laughs> Ahir zamandayız, ahir zamandayız. Nuh Aleyhisselam'dan bu yana bütün peygamberler bu zamanın şerrinden Allah'a sığındı. Celle Celle. Öyle ki, öyle ki dinini yaşayan insan, tamam mı? Hakkın emrine doğru yani hareket etse, Allah'ın dinine uygun bir şeyler yapıyor aslında ama millet tarafından öyle uygun gözükmüyor. Ve uygun gözükmüyor ama Allah'ın dininde var bu yani. Allah izin vermiş Celle Celaluhu. O hocayı tenkit eder, o dinini yaşayanı tenkit eder. Ama tenkit eden var ya, ne din var ne bir şey. Hiçbir şey yok. Ama ne diyor biliyor musun? Dinini yaşayan bunu yapamaz arkadaş diyor. Namaz kılan bunu yapamaz. Namaz kılan bunu yapamaz. Ney o namaz kılanın yapamadığı şey? Yolda yürürken işte şöyle yapamaz. Ya Resul-i Ekrem yapmış bunu sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir zamandayız işte. Allah'a sığındı peygamberler bu zamanın şerrinden. Allah imtihanı güzel bir şekilde tamamlayıp sonra da makamına kabul eylesin bizleri diyelim. Celle Celaluhu.